Okudun mu mektubu?
Okumadım. Ne yazıyordu peki mektupta?
Ben... Ben seni hala sevdiğimi yazmıştım.
Bunu biliyorum Zümrüt. Bir an bile şüphe etmedim zaten. Senin de bana olan sevginin bir an bile azalmadığını biliyorum.
Peki ne yapacağız Tahir?
Dön bana Zümrüt. Her şeyi bırak ve dön bana.
Nasıl Tahir? Nasıl yapabilirim bunu? Ekrem'e, bizimkilere nereye kadar karşı koyabilirim? Dün
Dün, dün niye ağlıyordun sen? Ekrem neden sürükleyerek götürüyordu seni?
onunla evlenmek istemediğimi söyledim. O da
Ne yaptı sana? Ne yaptı söyle. Sana bir şey mi söyledi? Bir şey mi yaptı?
zorla, zorla babamın yanına götürmeye kalktı. Her şeyi babana anlatacağız dedi.
Sen ne dedin?
Ben çok korktum Tahir. Evleneceğim seninle demek zorunda kaldım.
Nasıl böyle söylersin? Nasıl o hayvana boyun eğersin?
Korkuyorum Tahir. Ekrem'le evlenmezsem babam beni öldürür. Hem Ekrem de rahat vermez bizi.
Neden bu kadar korkuyorsun? Neden?
Korkuyorum işte. Sen yokken de bana neler yaptıklarını bilmiyorsun Tahir.
Bak Zümrüt, bu sana son soruşum. Bana dönecek misin? Her şeyi, herkesi karşına alacak kadar seviyor musun beni?
Hı hı.
O zaman bu işi ben çözeceğim.
Ne yapacaksın Tahir?
Tilki ile aramızda hallederiz bu işi. Güzellikle, olmazsa zorla.
Abi biz de az kibar değiliz ha. Kolonyamızı çikolatamızı almışız, Yiğit'i ziyarete gidiyoruz.
Tabii oğlum. Mahallenin gözünde imajımızı düzeltmemiz lazım. Öyle değil mi?
Haklısın abi. Şimdi bizi millet bir de Yiğit'in yanında görürse.
İpek'le konuştun değil mi? Cevap versene lan. Sen nereye bakıyorsun? Benim gördüklerimi sen de görüyor musun? Yoksa ben hayal mi görüyorum?
Görüyorum abi.
Öldüreceğim lan sizi. Geberteceğim lan sizi.
Abi, abi, abi gözünü seveyim, cıngar çıkarma. Abi gözünü seveyim. Başımıza bela almayalım.
Koş, koş çocukları çağır.
Tamam.
Seni kimselere bırakmam Zümrüt. Hiç kimselere.
Ne oluyor lan burada? Ne bu muhabbet?
Ekrem!
Ekrem, Ekrem ya. Sen ne arıyorsun lan bu?
Ekrem!
Dur lan, dokunma ona.
Seninle sonra hesaplaşacağız. Sana gelince Aynalı. Utanmıyor musun lan sen? Delikanlılık bu mu?
Lafını bil de konuş Tilki, adamı sinirlendirme.
Durun ne olur!
Sen karışma lan.
Ona dokunma dedim sana.
Dur lan, hemen dayılanma. Önce adam gibi konuşalım. Senin derdin ne Aynalı? Sen benim bu kızla evleneceğimi bilmiyor musun? Niye delikanlı gibi olanları kabullenmiyorsun ha?
Bu kız seninle evlenmek istemiyor Tilki. Sen de bunu kafana sok. Onun gözünü korkutarak zorla razı etmeye çalışıyorsun. Zümrüt beni seviyor. Çekil aradan.
Sen de dur bakalım şurada. Hepimiz dökelim incilerimizi.
Demek bu kız benimle evlenmek istemiyor ha?
Zorla güzellik olmaz tilki. Çekil aradan. Bizi rahat bırak. Bu işi güzellikle çözelim.
İstemiyor musun lan sen benimle evlenmek?
Söylesene Zümrüt. Beni ne kadar sevdiğini, bu herifle evlenmeyeceğini.
Tahir, ben...
Gene mi getirdin lan köpeklerini?
Bırakın. Güzel güzel konuşuyoruz.
Gönder şunları gitsinler.
Ne o? Korktun mu?
Ne korkacağım lan senden deve?
Dur bakalım Aynalı. Daha sevgilinin cevabını duymadın. Söyle bakalım güzelim. Bak bu kadar insan senin cevabını bekliyor. Tabii vereceğin cevap birçok insanın geleceğini etkileyecek.
Korkma Zümrüt. Ne konuştuk seninle? Hiçbir şeyden korkmak yok. Sana bir şey olmayacak. Bana güven Zümrüt. Hadi söyle.
Bilmiyorum Tahir.
Ne? Ne dedin sen?
Cevabını aldın Aynalı. Bundan sonra boş hayaller kurma.
Zümrüt.
Yürü. Yürü diyorum sana.
Aa!
Gel buraya. Yürü. Zırlamayı kes.
Hiçbir şey Zümrüt. Dünyadaki hiçbir acı beni bu kadar yıkmadı. Ne mapushane, ne başka bir şey. Sen, sen beni öldürdün Zümrüt.
Bana bir çay.
Sen dur, ben veririm. Nerede kaldı bu herif ya? Kim? Kim olacak? Tahir'den bahsediyorum. Zümrüt'ün yanından ayrılamadı herhalde.
Merhaba Tahir. Aa, Allah Allah. Neyi var bu çocuğun?
Selam Aynalı. Hey Aynalı, duymuyor musun beni? Canın istersin. Nesi var bunun Allah aşkına?
Neyin var senin Aynalı? Tahir, neden konuşmuyorsun? Aynalı, sen ağlıyorsun. Ne oldu? Hadi Tahir, yapma böyle. Hepimizin kötü anları olur. Bunları birileriyle paylaşmalıyız. Hadi anlat bana. Neyin var Tahir? Seni bu kadar yıkan şey ne?
Aşk acısı. Sen bilir misin? Beni anlayabilir misin?
Anlatırsan anlarım Tahir. Sana elimden gelen yardımı yaparım.
Onun uğruna ben öl dese ölürdüm.
Kimin Tahir? Kimden bahsediyorsun sen?
Zümrüt.
Eli, eline ne oldu?
Ölümüne sevdim ben onu. Hayatımı verdim.
Seni terk mi etti?
Ekrem'i. Parayı pulu bana tercih etti. Aşkımı sattı. Onunla evlenecek. Beni yalanlarla oyalayıp onunla evlenecek.
Seviyor musun hala onu?
Onu içimden atamıyorum. Ben, ben bu acıyla nasıl yaşarım?
Senin gibileri var mı hala Tahir? Hala böyle aşklar var mı?
Bu olay bugün kapandı. Anlaşıldı mı? Alo, sana soruyorum. Duydun mu beni? Ne kadar ciddi olduğumu anladın herhalde. Konuşsana lan. Dilini mi yuttun?
İstediğin oldu işte sonunda. Daha ne istiyorsun?
Tabii olacak. Seni aynalıya bırakır mıyım?
Sen, sen ne biçim bir insansın? Sen artık bu ilişkiden, bu evlilikten ne bekleyebilirsin ki?
Ne diyorsun sen be?
Ekrem, Ekrem niye anlamak istemiyorsun? Her şey zorla oluyor. Biz evlendik diyelim, mutlu olabilecek miyiz?
Benim mutlu olacağım kesin.
Nereye kadar Ekrem? Nereye kadar? Bu oyunu nereye kadar sürdüreceksin?
Ne oyunu?
Senin beni sevdiğin falan yok. Eğer benimle evlenirsen Tahir'e karşı büyük bir zafer kazanacağını sanıyorsun.
Sence de öyle değil mi güzelim?
Değil. Tahir artık benden nefret ediyor. Asla beni sevmez. Asla bana dönmez. Ben onu, ben onu ölene dek kaybettim.
Onu kaybettin ama beni kazandın.
Çekil, dokunma bana.
Bana bak. Bu mesele burada kapandı. Bundan sonra Aynalı ile ilgili tek bir kelime daha duymak istemiyorum. Anladın mı beni? Hadi yürü şimdi doğru eve. Dur bir dakika. Tekin! Tekin!
Buyur abi.
Zümrüt yengeni eve bırak. Bir yamuk olmasın gene.
Peki abi. Hadi.
Kaybettin Aynalı. Zümrüt benim artık. Kaybettim bu defa.
Seni çok iyi anlıyorum Aynalı. İnan çektiğin acıyı hissedebiliyorum.
Ben kusura bakma, senin de keyfini kaçırdım.
Olur mu öyle şey? İnsan hikayeleri hep ilgimi çekmiştir. Hem senin gibi birinin aşk yüzünden böyle acı çekmesi, ağlaması.
Ee, tutamadım kendimi. Şimdi çok utanıyorum.
Ne demek utanıyor? Ağlamak utanılacak bir şey değildir Tahir. İnsanın duygularında ne kadar dürüst olduğunu gösterir. Şimdi nasıl hissediyorsun kendini? Elin çok acıyor mu?
Elimin acısını hissetmiyorum bile.